Kadir Hali budur! Sürekli o çizip anlattığım, şöyle düşünüyor A dediğim, işte o halden sıyrıldığınız an kadrini bilin onun. O 1000 aydan hayırlıdır. 1000 aydan hayırlı bir haldir o. Onu ister bu gece yaşa, ister şu an yaşa. Kadir halidir o. Ha sürekli öyle yaşarsın. Ha onun ne olduğunu bilmek mi istiyorsun? Ramazan'da ara. Çünkü onun antrenmanını yapıyorsun. Son 10 günde onları, o halleri gece yakalar bulursun. Tekrar gündüze, fecre yani şu yapıya dönersen o hal kaybolur. Sen tekrar şu yapıya dönünceye kadar yaşadığın o an Selam Anı'dır.